E, Valencia Rossi'nin ortasına ayağını vurup içeri iki sıfır gittiğinde sahaya Arda Güler'le çıkar mısın ikinci yarıya?
Ben ilk on bir olarak çıkardım da. Yani ben Arda'nın oynayabilmesi için ben Arda'nın oynayabilmesi için tabelanın ya da e, rakibin kaç kişi olduğunun bir önemi olduğunu düşünmüyorum.
Tam orayı beklemiyoruz artık da.
Ben Arda'yı ilk on bir başlatırdım.
Ta- soruyu tam da buradan sordum. Tabela iki sıfır iken ve rakip on kişiyken bu çocuğu hala neden oynatmayız? Orasını ben artık cevap veremiyorum.
Yani madem on bir başlamıyor, rakip on kişi, e, soyunma odasına da iki sıfır önde girmişsin. E, ortada bir risk yok. Hani biraz daha Arda'nın o maç tecrübesinin artması açısından önemli. Bir pozisyon vardı ya mesela, çok iyi böyle sağdan attı, soldan geçti, sonrasında içeri kat etti.
Çekti, vurdu.
Mesela maç alışkanlığı olsa, o maç trafiği daha fazla olsa Arda'nın bence o vuruş gol olur. Yani gol vuruşu yapar orada yani.
Jesus bırakmıyor ki.
Sadece maç alışkanlığı da değil, sonradan oyuncunun oyuna girdikten sonraki reaksiyonları, yani vücut reaksiyonları maçın başında başlayan ya da on beş hafta üstü oynamış oyuncuyla aynı olmaz. Adele şişer, oyunun bir ritmi, hızı vardır.
Tabii.
Oraya hemen adapte olmak çok zordur. Arda'nın nefes alışverişinde onları görebiliyoruz. Bence biraz daha fazla dakika alması şart.
Bir oyuncu nasıl formda olur abi? Oynaya oynaya sürekli. Ya Arda'nın oynadığı kadar dakikayla bir oyuncunun yüksek form durumuna ulaşması mümkün değil. Ya biz daha bugüne kadar formda bir Arda seyretmedik ya. Onu söyleyeyim sana. Oyuna sonradan giren bir Arda seyrediyoruz ama biz Arda'yı iki üç maç üst üste bir doksan dakika oynadığını görsek ondan sonra maç oynamış, gücünü yakalamış, form tutmuş bir oyuncu, bir Arda nasıl olur onu anlayacağız.
Tabii bilmiyoruz.
Ama müsaade etmiyor ki Jesus iki üç maç üst üste bir seksen doksan oynasın da biz de bunu görelim, izleyelim bir futbol sever olarak. dört sıfır bitti maç. Ben yani bir tespit yaptık bizim maç oynanırken. Fenerbahçe'nin üretkenlik problemi var. Çünkü yüzde seksen topla oynuyorsan bundan daha fazla gol pozisyonuna girersin. Rakibin de on kişi ise. Ve gol pozisyonunu sana üretecek oyuncu Arda'dır. on sıfırda kazansan ben Arda konuşurum. Fenerbahçe kadrosu Arda'yı kenarda oturtacak kadar lüks bir kadro değil. Kimse kusura bakmasın. O kadar lüks bir kadro değil. Türkiye'de böyle lüks bir kadro da yok zaten de. Arda oturmaz bence.
Bu arada oyun da çağırıyor. Yani böyle bir oyuncuyu çağırıyor yani.